Bir zamanlar, küçük bir kasabada Ali adında neşeli bir çocuk yaşardı. Her sabah, parka gidip enerjisini atardı. Bir gün, parkta dolaşırken yerde parlak bir mavi balon gördü. Ali, heyecanla balonu kaptı ve gökyüzüne doğru uçurdu. Mavi balon yavaş yavaş yükselirken, Ali onun peşinden koştu. Balon, rüzgarla savrulmaya başladı ve Ali, onu yakalamak için koşarken bir maceraya adım atmış oldu. Yüksek bir dağın tepesine kadar gittiler. Ali nefes nefese kaldı ama mavi balon durmadı. Sonunda, balon büyük bir ormanın içine düştü. Ali hemen balonu takip etti. Ormanda yürürken ilginç yaratıklarla karşılaştı. Bir tavşan, bir tilki ve hatta bir sincap bile Ali'ye selam verdi. Ancak mavi balon hala uçmak istiyordu derken, balon bir açıklık buldu ve Ali ile birlikte gökyüzüne doğru yükseldi. İki arkadaş, bulutların arasında uçarken muhteşem manzaraları seyrettiler. Güneşin batışını izlerken, Ali mavi balonun yanında olduğu için çok mutlu hissetti. Ancak, gece gelirken, mavi balon yavaşça güçsüzleşmeye başladı. Ali onu tutmaya çalıştı ama balonun havası gitgide azaldı. Panikleyen Ali, onu kaybetmek istemiyordu. Ama birden bir grup kuş geldi ve balonun etrafında dönerek onu taşımaya başladı. Kuşlar, Ali'yi de sırtlarında taşıdılar ve mavi balonu yıldızların yanına doğru uçurdular. Ali, bu muhteşem manzarayı hayranlıkla izledi. Kuşlar, Ali'yi parka geri getirdiler ve mavi balonla birlikte uçup gittiler. Ali, bu olağanüstü maceradan sonra eve döndüğünde, kalbinin hala mavi balonla birlikte olduğunu hissetti. Ve artık, o mavi balonun büyülü dünyasına olan macerası, Ali'nin hayal dünyasında sonsuza dek sürecekti ve böylece, Ali'nin ve mavi balonun unutulmaz macerası, mutlu bir şekilde sona erdi.